Ver kızım ver. Annenin gazına geldik.
Sağ ol kızım.
Yedi kat ele düğün yaptık. Yedik fırçayı. Oh doyduk. Şimdi bu çok iyi gelir üstüne.
Tamam anneciğim işte. Uzatmayalım, gerek yok. Olan oldu artık. Biz dersimizi alalım da bir daha olmasın.
Tabii. Alalım dersimizi. Aldık değil mi? Hepimiz dersimizi. Dersimiz neydi babacığım?
Öncelikle bu kiracıların hiçbirine evladımız muamelesi yapmayacağız. Onu bir an önce bırakacağız.
Heh, ben de onu diyecektim işte.
Onlar artık sadece kiracı.
Nasıl sadece kiracı baba? Yasemin aynı zamanda dükkanın çalışanı değil mi?
Ne yapalım kızım, kızı işinden mi edeceğiz şimdi? Onlar kiracı, biz ev sahibiyiz. Yasemin de bizim çalışanımız, biz işvereniz. O kadar. Bundan sonra herkes mesafesini koysun. Sınırını, çizgisini çizsin. O kadar. Ayşen bu arada bu oğlanın babası geldiğinde sen sahtekar bunlar diye bağırdın. Kimi kastettin? Yasemin Ateş'i mi?
Aa, sahtekar bunlar diye mi duyuldu o baba?
Evet.
Yok, ben sahtekar burada diye bağırdım.
Tamam da kim o sahtekar o zaman?
Kim olacak anne? Tabii ki hırsız Sami.
Aa!
Ya.
Demek eceline susadı ha?
Ya.
Bundan sonra hepimiz gözümüzü daha fazla açacağız. Unutmayın. Artık Ateş ve Yasemin'le Yılmaz ailesi arasında bir mesafe var. Hadi herkese hayırlı geceler.
Hadi oğlum iyi geceler.
İyi geceler baba.
Tamam ben de gideceğim zaten.
Hadi hadi biz de yatalım hadi. Çok uykum geldi.
Geldim Şükrü.
Gülrizim, gülüm, bakmaya doyamadığım, bakmaya kıyamadığım, kıyamayacağım. Sana kıyamayacağım Gülriz. O tutmaya doyamadığım ellerini sıcak sudan alıp soğuk sulara koyamam. Seni saraydan alıp iki gönül bir olunca seyran olacağı zannedilen
Ya gerçek aşksan?